Farklı gözlüklerden bu piyasaya bakmasını sağlamak benim en önemli amaçlarım arasında. Kendini küçük yatırımcı dostu olarak tanıtan biri olarak bu ricanızı kırmayacağım tabii ki. Yatırımcılara daha fazla faydalı olalım, daha çok kişiye ulaşalım. Bugün 2 saat yapalım, sıkıntı yok.
Çok çok teşekkür ederim hocam o zaman. Harika oldu. TAV Havalimanları'yla devam edelim o zaman.
Evet. Şimdi bakalım. Öncelikle sermayenin yaklaşık 5-6 katı bir kar görüyoruz bu hissede 9 aylıkta. Bu yılın sonunda en azından 8-9 kat civarı bir kar demektir. Hisse başına bahsediyoruz. Piyasa değeri bölü defter değeri 1,25, inanılmaz düşük. Hem fiyat kazanç oranı tarafında hem de burada tabii yanılmasın bu arada yatırımcılar. Şimdi şurada gördüğünüz fiyat kazanç oranı, pardon sermayenin, ha evet doğru, sermayenin 5 katı şu.
Hocam bu arada ekranda görünmüyor eğer ekrana veriyorsanız.
Ha ekran görünmüyor mu şu anda?
Şu an geldi.
Tamam. Ha. Şimdi şurada gördüğünüz fiyat kazanç oranı 19.05 sizi yanıltmasın. Bu yıllıklandırılmış FK. Ben biraz daha tahmini FK'ya göre yorum yapıyorum. Yani yıl sonundaki karı tahmin ediyorum. Yıl sonundaki karı tahmin ederek yorum yapıyorum. Şimdi yıllıklandırılmış FK ne? Son 4 tane çeyrekteki karların toplamına göre hesaplanan FK. Dolayısıyla TAV Havalimanları'nın geçen seneki performansı, çünkü son 4 çeyrek olduğuna göre 3 çeyrek bu yıla ilişkin, son bir çeyrek geçen yıldan hala duruyor. Geçen yılki performansı kötü olduğu için de baz etkisi diyoruz ya buna, FK'yı yüksek kılıyor şu anda. Yani yıl sonu kar bir gelecek, bunun bıçak gibi aşağı indiğini göreceksiniz fiyat eğer buradaysa. Şimdi dolayısıyla da buna veri programlarındaki ben özellikle FK'ya bakmama nedenim o. Yani şirket geçen yıl kötü bir performans gösterdiyse FK'yı kötü yansıtıyor. Çok iyi bir performans göstermiş ama bu yıl kötü. Geçen yıl çok çok iyi. Geçen yılın etkilerini bu yılda üzerimizde hissettiriyor. O nedenle ben pek yıllıklandırılmış FK kullanmıyorum. Tahmini FK kullanıyorum. Şimdi tahmini FK tarafında da nereden bakarsanız 7-8 kat minimum kar hisse başına görülüyor. Bu da 10 FK'ya göre 70 lira yapar, 70-80 lira yapar. Fiyat iyi kötü orada ama piyasa değeri bölü defter değeri ortalamaların çok altında. Yani piyasa ortalamalarının çok altında. Onun da etkisiyle şunu net söyleyebilirim. Muhtemelen biz TAV'ı Bu yıl ya da yeni yılın ilk 3 ay içerisinde 3 haneli rakamlarda göreceğiz. Temel açıdan söylüyorum. Teknik açıdan değil. Temel taraf TAV'ın 3 haneye gitmesini zorlayacak. Bu arada belki sorarlarsa, denk gelirse söyleyeceğim. 3 haneye gitme olasılığı artık hani kuvvetli bir sürü hisse belirmeye başladı. Tabii bunun da nedeni elbette ki yüksek enflasyon. O nedenle ben 2023-2024'te ciddi bedelsiz sermaye arttırımları bekliyorum. Çünkü psikolojik olarak bizim insanımız, bizim yatırımcımız hisse fiyatı 100 liralı rakamlara geldiği zaman tedirgin, tereddüt ediyor o yatırım yaparken. O nedenle ben şirketlerin de pek genel olarak hisse fiyatlarının buralarda böyle görünmesine, yani normalde bilen bir adam, bu işi derinlemesine çalışan bir adam bazen 100 liranın işte başka bir şirketteki 10 liraya göre çok daha ucuz olacağını görebilir. Ama biz genel olarak fiyata, değerden ziyade fiyata önem verdiğimiz için birçok hissenin 100 liranın üstüne çıkacağını ve dolayısıyla 100'ün üstünde dünya kadar hisse olacağı için de artık bence devamında bedelsiz sermaye arttırımlarının patlayacağını düşünüyorum ben 2023-2024'te. Bu gidişat onu gösteriyor olacak. Çünkü ben kafadan şu anda işte 50 lirayla 100 lira arasında olup 100 liraya gidecek kendim 10 tane hisse çıkarabilirim şu anda. Temel açıdan konuşuyorum bu arada. O nedenle bol bol yüzlük kağıt göreceğiz. Yüzlük hisse göreceğiz. En geç 2023 yılının ilk 6 ayı içerisinde. Şimdi TAV'da da böyle temel tarafta bir kere 100 liraya gidecek bir güç var temel tarafta. Öyle bir sıkıntı yok. Peki teknik ne diyor? Ona da bakalım ki zaten bu hisse herhalde 85'leri zorlamış. Onun sinyali vermiş. Çok iyi çalışan bir yükselen trendi var. O trend kanalı içerisinde düşe kalka yola devam ediyor bu hisse. Şöyle çizeyim ben. Evet. Yani görünen o ki hisse senedinde 22 günlük hareketli ortalamadan güç almışız. 76 seviyesi. Kırılacağını pek beklemiyorum ama olası bir kırılmada ilk durak 73, sonra da 70. Şu manzara, şu temel manzarayla ve şu trend, şu görünen trendle bu hissede 70'in altı yok diyebilirim net biçimde. 70'in çok kuvvetli bir destek olacağını söyleyebilirim. Oradan alanın Temel açıdan 100 liraya kadar bekleyip %50 prim potansiyeliyle hisse yerinde tutabileceğini söyleyebilirim. Oraya gelirse, yani şu trend çizgisinden bahsediyorum. Çok iyi çalışıyor. Bence bu karla da çalışmaya devam edecek. Ha, oraya gelmezse hareketli ortalamalarından güç alacaktır ki bugün bir deneme yapıyor. Peki hocam bu dediğiniz hareketler için ne lazım? Elbette ki direnç gördüğü yere dönmesi lazım. Bu arada dikkat edin, tutunduğu yer bugün hem 22 günlük hareketli ortalama hem de bir önceki sol tepe. Yani eski direnç, yeni destek. Dolayısıyla orası çalışıyor. Hacimli de aynı zamanda. Şimdi kısa vadede öncelikle şunu net söyleyeyim. 5 günlük hareketli ortalamanın üzerine atması gerekiyor. Bunun için de hissenin bir kere bir 80'li rakamlara gitmesi lazım. Hisse 80'li rakamlar ve üzeri kapanışlar yapmaya başladığında önce 84'ü deneyecektir. 84 kırılırsa da az önce bahsettiğim 100 ana hedefimiz olacaktır.